Efendim, SMA hastalığının tedavisinde önemli bir aşamaya geçildi. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı öncülüğünde imzalanan işbirliği protokolü kapsamında SMA tedavisinde kullanılan etken maddenin sentezi ve ilacın üretimi Türkiye'de yapılacak.
Biz birkaç ay içinde dosyasını hazırladık. Birlikte molekülün doğruluğunu kanıtladık. Şimdi artık geldiğimiz noktada ise klinik çalışmalara başlamak konusu.
SMA tedavisinde önemli bir aşamaya geçildi. Peki ama nasıl?
Klinik çalışmalara başlamak demek zaten hastalarımızın bu tedaviye ulaşması demektir.
İmzalar atıldı. SMA tedavisinde kullanılan ilaç artık Türkiye'de üretilecek.
Kullananlar şifa alacak.
İnşallah.
İnşallah.
11. Türk Tıp Dünyası Kurultayı önceki gün Ankara'da başladı. Kurultayın ikinci gününde SMA tedavisinde kullanılan nüsinersen etkin maddesi ve ilacının yerli imkanlarla geliştirilmesi ve üretilmesine yönelik işbirliği protokolü imzalandı. Bu kapsamda SMA gibi nadir ve yüksek maliyetli hastalıkların tedavisinde kritik öneme sahip etken maddenin sentezi ve ilacının üretimi Türkiye'de yapılacak.
Klinik çalışmanın en önemli, kıymetli olan tarafı hastaların bu tedaviye dünyada diğer hastalardan önce ulaşabilmesi anlamına gelir. O yüzden de bizim hastalarımız için önemli.
İlacın hastaya ulaşması aşaması, ücretsiz ulaşması aşaması. O aşamadayız. Onda TÜSEB'in himayelerinde bu süreci yöneteceğiz.
İşbirliğiyle yalnızca SMA için değil, diğer genetik ve nadir hastalıkların tedavisinde kullanılan etken maddelerin üretilebilmesi için de araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürütülecek.